Merhaba, benim YouTube ailem. Yeni bir minnak bir videodan hepinize selam olsun. Kahramanmaraş Elbistan'dan. Memleketimdeyim arkadaşlar, biliyorsunuz yaklaşık beş altı gün önce geldim. Şimdi ablamlardayım. Size de bir video yüklemek istedim. Videomun içeriğinde şu var. Deprem sonrası yaşanan onca afetten sonra iklimdeki değişikliği de göstermek istedim. Mesela şuradan başlayayım arkadaşlar. Bakın, armut ağacı, yakınlaştırayım biraz. Yaprağını dökmüş ama halen yeni çiçek açıp meyve vermeye başlamış. Ablam söylediğinde çok tuhafıma gitmişti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bu arada e, dağdaki karı görebiliyor musunuz? Şu ağaç biraz engelliyor ama dağda kar var. Hatta üç gün önce babasıyla Eymen kar oynamaya gittiler kuzenleriyle. Ablamların evi müstakil. İki katlı böyle. Hatta short videomda <laughs> sandalyeleri paylaşmıştım. Sildim. Kasım patılar var burada. Şurada ileride de yedi veren güller. Maraş'ın yedi veren gülleri meşhurdur. Keşke yazın buraya gelebilsem de size buraları gösterebilsem. Daha hatta ceviz ağacı yapraklarının birçoğunu dökmemiş. Şurada yedi veren gülleri göstereyim size. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Yani kara, kışa inat, mevsim değişikliğine inat. Halen her şey devam ediyor. Dünyanın çivisi çıktı. Ahir zamandayız diyoruz ya, kıyamet alametleri yakın diyoruz ya. Bunun en basit örneği şu armut ağacında saklı bence. Düşünün, Kasım ayındayız, on birinci ayda ağaç çiçek açıyor ve tekrar meyve vermeye başlıyor. Saydım ben, hatta yedi tane armut var ağaçta. Düşünün, yaprağı kalmamış, bakın armutlar tepede. Böyle arkadaşlar, şurada da bir tomurcuk, hatta sarı bir gül dikkatimi çekti. Onu da göstereyim. Bakın, güller daha tomurcuk. Yani ben Antalya'dayım ama tamam, orası Akdeniz iklimi. Yani dört mevsim boyu çiçek görebilirsiniz ama e, burası biliyorsunuz kırsal bir bölge. İklim değişikliğinden dolayı güller açmaya devam ediyor. Armut da dalında. Gün batımı oldu burada. Biliyorsunuz burada güneş daha erken batıyor. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Beni izleyen, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Müstakil hayalimizdeki bir evden selam olsun bütün herkese. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.